Fenerbahçe'den Neymar bombası. Ali Koç yönetimi harekete geçti, formaları yok satacak. Süper Lig devi tüm dünyada büyük ses getirecek, formaları yok satacak sansasyonel bir yıldızın peşine düştü, Neymar. Sambacı son yıllarda futbol anlamında düşüşte. Ancak dünyaca ünlü yıldızın yeni sezonda çok önemli bir hedefi var, 2026 Dünya Kupası'da Brezilya forması giymek. Şu anda Santos'ta oynayan Neymar, Avrupa'ya dönmek istiyor, İstanbul devi transferde büyük bir sürpriz için harekete geçti. Kulüp, Santos'ta forma giyen dünyaca ünlü yıldız futbolcu Neymar'a teklif yaptı. Santos altyapısında yetişen Neymar, 2013 ila 2014 sezonu başında 88 milyon euro bedelle Barcelona'ya transfer oldu. Paris Saint-Germain, 2017 ila 2018 sezonu başında Neymar için 222 milyon euro bonservis bedeli ödedi. Brezilyalı yıldız, 2023 ila 2024 sezonu başında 90 milyon euro karşılığında Al Hilal'in yolunu tuttu. Neymar son olarak Santos'a transfer oldu. Geride kalan sezon sakatlık sebebiyle sahalardan uzak kalan Neymar, toplam 14 resmi maça çıktı. Brezilyalı yıldız bu müsabakalarda 3 gol ve 3 asistlik performans sergiledi. Fanatik'te yer alan habere göre, Fenerbahçe, transferde büyük bir sürpriz için harekete geçti. Yönetim, büyük bir umutsuzluk içinde olan taraftarları ayağa kaldıracak, tüm dünyada büyük sansasyon yaratacak, formaları yok satacak bir isme imza attırmak istiyordu. Bu anlamda Sarı Lacivertliler, Neymar'a yöneldi. Dünyaca ünlü yıldız şu anda Santos forması giyiyor ve 2025'in sonuna kadar kontratı var. Ancak sözleşmesinde, istemesi halinde yaz döneminde Avrupa'dan bir takıma bedelsiz olarak transfer olabileceği yönünde madde bulunuyor. Neymar, son yıllarda yaşadığı sakatlığın da etkisiyle futbol anlamında ciddi bir düşüş yaşadı. Bu nedenle transferi risk olarak görülebilir. Ancak dünyaca ünlü hücum oyuncunun yeni sezonda çok büyük bir kişisel hedefi var, 2026 Dünya Kupası'nda Brezilya'nın kadrosunda yer alabilmek. 33 yaşındaki futbolcu bu nedenle yeni sezona fazlasıyla önem veriyor ve adeta yeniden doğmak istiyor. Ünlü İngiliz gazeteci Chris Anthony'nin haberine göre Neymar için Fenerbahçe'nin yanı sıra Avrupa'dan İngiliz ekibi Aston Villa ve Fransız devi Marsilya'nın da teklifi var. Santos da dünyaca ünlü yıldızı kadroda tutmak için yeni sözleşme önerdi. Bu takımların dışında 5 kulübün daha Neymar ile temas kurduğu kaydedildi. Sarı lacivertliler, cömert bir rakamla 1+1 yıllık sözleşme önerdiği iddia edildi.